bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikiden yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçe kadar, yani üç yüz altmış küsur gün, bir seneye yakın Türkiye'de meclis hükümeti vardır. Büyük Millet Meclisi hükümeti vardır. Bu ne cumhuriyettir, ne imparatorluktur, ne başka bir şeydir. Bir meclis hükümeti vardır.
Geçici bir dönem zaten.
Hı?
Geçici bir dönem.
Geçici bir dönemdir. Yani oradaki e, rejim, e, Türkiye'nin rejimi e, Büyük Millet Meclisi. Türkiye'si de yok o zaman, biliyor musun? İsmi Büyük Millet Meclisi, Türkiye sonra konmuştur.
Sonradan evet.
Büyük Millet Meclisi hükümetidir. Odur. Onun için Tevfik Paşa önemli bir figürdür. O konuda hata etmiş.
Ama onun haricinde
Onun haricinde yumuşamayı büyük ölçüde sağlamıştır.
Yardımlar yaptırıyor.
peki Damat Ferit figürü nasıl o kadar güç sahibi oluyor o dönemde? Yani nasıl o kadar aciz bir adam ve o kadar...
Sadrazam.
Şimdi güç sahibi oluyor. Biz aslında tam dan diye ortasından girdik
Evet.
Evet yani
meselenin ama Damat Ferit, daha önce de söyledim, aptalın teki. Bir megalomani
Maşa
yazısı bile çok kötüymüş değil mi?
var.
Yani imla vesaire.
Yazısı çok güzel. Yazısı çok güzel.
Hayır, estetik anlamda değil, gramer anlamda anlamında.
Yazısı güzel. Ee, onu İbn Emin yazar. Son sadrazamlarda. <clears throat> Türkçe'de değil, Türkçesi mükemmel. Ee, hatıra defterini götürmüş. O devlet adamlarına yazdırıyor ya. Önce diyor bir sözlüğe baktı diyor bir kelimenin nasıl yazılacağını. Şiir yazıyor Farsça. Sözlüğe baktı, yazdı, gene yanlış yazdı diyor.
Ve bu adam düşünün o dönemde ipleri elinde güya.
Farsça'da. Vallahi onu hiç kimse çözemiyor. Ee, Ali Fuat Türk geldi ki Sultan Vahdettin'in çok yakınlarındandır. Sarayda görevli. Hatıralarında e, iki melun var diyormuş. Üç melun pardon. Bunlar sac ayağı gibidir. Üç melun var hayat, benim etrafımda diyor. Eniştem Ferit Paşa diyor.
Hmm.
Ee, hemşirem Ferit Paşa'nın hanımı şey, ne sultandı? Ah, iyi mi unuttum? Şimdi hatırlarım. O ve oğlu Sami diyor.
Hmm.
Prens Sami diye geçer bizde. Fakat acaba e, yazarken mi yanlış yazdılar? Çünkü en yakınları. En yakınları. Ama sonra hatıralarını yazarken de e, Ferit gibi bir ahmaka, ahmak sözünü kullanmış, itimat ederken etmekle büyük hata yaptım diyor.
Devlet.